Dostlarım herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda otuz iki inç bir L G L E D T V sökeceğiz ve içerisinden yine bakalım hangi anakart çıkacak. L G T V'nin bu modelinde anakartın beslemesi dışarıdan veriliyor. D C on dokuz volt girişe sahip bir anakart var üzerinde. Muhtemelen içerisinden besleme kartı çıkmayacak. Ve anakart, T-con ve L E D'lerine bir bakalım. Hangi L E D'ler kullanılmış, bunları hep birlikte inceleyelim ve video arşivimize yeni bir video daha ekleyelim dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bomboş bir televizyon. Bir tek anakart var üzerinde. Bir de L V D S var panele giden. Başka da iki tane minik bir hoparlör var. Başka hiçbir şey yok görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buna dışarıdan besleme vereceğiz. on dokuz volt bir voltaj verelim. H D M I girişinden giriş yapalım. Evet, yayınımız geldi. Şurada bir tek görüntü var. Darbeyi buradan yemiş. Başka da hiçbir görüntü yok arkadaşlar. Anakartımız çalışıyor. Televizyonumuzun L E D'lerinin voltajı anakartın üzerinden çıkıyor. Şu soketten. Flex kablomuzu, L V D S kablomuzu da alalım. Bu da panele giden şöyle kablomuz idi. Bunu da alalım. Görüntü aktarımını sağlayan kablomuzdu. Çıkarttık. Ve yine şurada bir ufak bir buton var arkadaşlar. Standby dediğimiz power butonumuz var burada. Bu da yine anakartın üzerinden geliyor. Bunu da alalım. İki tane ufak hoparlörümüz var. L G'nin en düşük modellerinden bir tanesi. Anakartını alalım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi L E D'lerimizin de testini yapmış olduk. İçerisinden çıkan anakart, iki adet hoparlör ve L V D S kablomuz, iki çubukta L E D çıktı. Dediğim gibi dışarıdan adaptörle harici besleme ile çalışan bir anakart çıktı içerisinden. Bunların kodlarına yakın çekim yapalım ve L G'nin bu modelinden hangi kart ve L E D çıkmış onlara bakalım.
Televizyonumuzun markası L G, modeli otuz iki M B on yedi H M B ve içerisinden çıkanlar, içinden çıkan mainboard'umuz, yine içerisinden çıkan orijinal ledlerimizin kodları otuz iki inç C S P R sıfır nokta dört. L V D S kablomuz, anakarttan panele giden L V D S kablomuzun kodu, televizyonumuzun standby ve power butonunun bulunmuş olduğu kartımız, L G T V'nin bu modelinde kullanmış olduğu hoparlörümüzün kodu E A B koduyla başlıyor. Evet dostlarım, L G L E D T V'mizin içerisinden çıkan parçalarımızın yakın kod çekimlerini de yaptık. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Videonun altına yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.